Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skibidi Toilet'ın altmış üçüncü bölümüyle ilgili bir tane inceleme yapalım dedim. Ben hızlı girişini yaptım. Çünkü yetiştirmem lazım. Yatacağım birazdan. Saat bayağı geç yani. Şimdi yani bu bölüm anında aslında sahnesini yakaladım. Hatta bundan önce bir tane daha video çektim. Evet, video çektim bundan önce. Video çektim ama videoda ses almamış. Evet. Benim şansım maksimum zaten bu kadar oğlum. Yani benim şansımdan başka bir şey almayın. Ses almış ama gide gide, gide almış. Ya bayağı mutluydum da şu an heyecanlıyım ya, kusura bakmayın. Direkt ben size bir detayları göstereyim. Büyük bir inceleme yapmıyorum. Olması lazım. Arkada kabak gibi bir tane daf yapıyordu. Aynen öyle. O kabak gibi daf böyle kabak gibi yani böyle o şok diyordum. <laughs> Ha burada bir şey söyleyeceğim. Bu da Fuka artık saklamıyor kendine galiba. Ya da yeşil ışık çıktığı zaman karşı takıma gizemli olabilir mi? Ben kimse kalmadığı için ka- kapatmış olabilir. Tehlike olmadığını bildiği için böyle yapmış olabilir. Mantık. Yani sonuçta yaratıcısı o yani bu evrenin. Mantık yani, beyin bedava. E, bu arada biz burada simp demiştik bu adama. Ne demek derseniz yani internetten bakın, onu ben söylemeyeceğim. Bir dakika, söylemeyeceğim onu. <laughs> Yani onu internetten bakmanız lazım. Yani internetten bakmanız lazım. YouTube'a YouTube'a aykırı bir şey. Neyse, siz oraya bakarsanız. Bizim Dafuk yani şu mimi aldı koydu yani. Harbi anlamda Discord'da bunu meme hale koyduk. Hatta size Discord'da verebilirsem. Bir dakika aktarayım. Hadi şurada. Vereyim size Discord. Aslında normalde bulabilirsem varsa yani bayağı zor bulmam. Ama şartlar altında. Ay şimdi mimin yapıyor bunlar. Ama şartlar altında şöyle göstereyim. G P T böyle kameraman yazacağım onu. Aa bak şu meme. Şu mimi. Bak şu mimi. Ben direkt size ekrana vereyim yine.
Şimdi şu mimi alıp buraya koymuş. El de aynı bak. Tek farkı şurası. Tek, tek farkı arkadaş şuradaki rengi. Çok iyi bu arada bu sahne. İlk yaptım bayağı gülmüşüm izlediğimde. Bizimki burada canlanıyor. Bizim Kung bayağı sararmış bu arada. Orada bu kan hem de şey ya. Bildiğin kan ya. Bunlar büyük ihtimal hibrit. Yani direkt normalde insandı ama evrim insan, yani bir şekilde bir şey oldu, bu hale geldiler. Onu söyleyeyim yani. Bir şey oldu böyle yani bilmiyorum da yani bir şeyler oldu, bu hale geldiler. Çünkü bakın kan var ve çelik. Bakın çelik. Bizimki korkutmaya geliyor. Bizimkiler selamünaleyküm diyerekten bir giriş yapacak bize. Selamünaleyküm diyoruz. Ve biz de bir selamünaleyküm diyoruz. Aleyküm, bu dakika bu selamünaleyküm diyor. Biz de bir aleyküm selam diyoruz. Bu ona devam ediyor arkadaşlar. Çünkü bu arada boyutu bayağı büyük. Buna göre iki katı. İki buçuk katı. İki katı, iki katı normal olarak alıyorum ben. Yani normal olarak almıyorsak yüzde yüz daha fazla. elli daha fazla. Yani bu şekilde bölümdü. Bence çok güzel bölümdü bu arada. Bu arada Dafu'nun neden video atın, atamadığını soranlar olursa onu size söyleyeyim burada. Yani kendisi Discord'da bir duyuru yaptı. Hastaymış kendisi. Yani psikoloji falan, yani vücuda nasıl söyleyeyim? Yani bu da bayağı hastaymış. Yani vücuda bölüm yapacak hale el vermiyormuş. Yani bayağı yorgunluk çökmüş. Öyle söyleyeyim yani mantık olarak. O yüzden bölümleri pek şey yapmamış. Ama bölümleri yani yapmaya da geri döndü. dört gün falan içinde. Orada şu an Discord'da bir çılgınlık var. Şu an Booster Chat'te bu arada bölüm yayınlanacağı sırada bilmem kaç kişi birlikte yazıyordu. Yani öyle düşün. Neyse. Şimdilik şu an görüşmek üzere. Bazı insanın telefonu doğru. Neyse. Kanka geri döndü. Yani şu burada ölen kameraman şimdi O yedi ya da F yazarsın, F yazabilirsiniz. Aynı anlamı geliyor. Hadi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone de olmayı unutmayın ha. Bir de like'ı unutmayın.